Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde kömür yüklü trenin çarptığı otuz beş yaşındaki futbolcu Aytunç Topaloğlu hayatını kaybetti. Topaloğlu'nun Kilimli Belediyesi'nde personel olarak çalıştığı öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olay gece saat iki buçuk sıralarında Kilimli ilçesine bağlı Türkali köyündeki tren yolunda meydana geldi. Zonguldak'tan Karabük istikametine giden yük treni tren yolunda otuz beş yaşındaki Aytunç Topaloğlu'na çarptı. Çarpmanın etkisiyle sürüklenen Topaloğlu olay yerinde hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Cumhuriyet Savcısının olay yeri incelemesinin ardından Aytunç Topaloğlu'nun cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Zonguldak Spor altyapısında futbol kariyerine başlayan Aytunç Topaloğlu, Kilimli Belediyespor, Ereğli Belediyespor, Devrek Belediyespor ve Çaydeğirmeni Belediyespor'da futbol oynadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.